Siz siz olun, battaniye deyip geçmeyin. Bu battaniyeler nasıl? Bu battaniyeleri nerede, ne şekilde, kimler tarafından üretiliyor? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, paylaşın, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Özellikle göze hitap eden, uyumlu renklerin ve üzerinde sevimli hayvan figürlerinin de bulunduğu battaniyelere dikkat çeken Nimet Sarıkaya, bu battaniyelerin engelsiz ve engelli vatandaşlar tarafından üretime sunulduğunu, yapmış oldukları projeyle birlikte özellikle engelli bireylerin emeği ile hayata geçirildiğini belirtti. Yöresel Kütahya kıyafetleriyle de Kütahya'nın geçmişini tanıdıklarını ve bu Ramazan etkinliklerinden çok memnun kaldıklarını söyledi. Nimet Sarıkaya ayrıca şunları söyledi.
Enstil Moda Evi işletmecisiyim. Terziler Odası'nı temsilen burada Ramazan şenliklerinde stand açtık. Halkımıza el sanatları ürünlerimizi sergileyeceğiz. Herkesi bekliyoruz. Ramazan ayı boyunca iftar sonrası buradayız. Çeşitli etkinlikler, oyunlar, çocukları eğlendirici oyunlar, aktiviteler. Çok güzel Ramazan şenliklerimiz var. Her yıl yapılan artık geleneksel hale gelen bir şenlik. Pandemide dolayısıyla 2 yıldır yapılmıyordu. Herkesi bekliyoruz. Kütahya konaklarımızın olduğu bölgededir. Her gün ayrı bir eğlence var.
Standınızda battaniyeleri görüyoruz ve Kütahya'nın yöresel kıyafetleri var.
Evet.
Bunları vatandaşlar alabiliyor mu? Nasıl oluyor?
Evet, battaniyelerimizin üretimini işletme olarak personellerimiz yapıyorlar. Almak isteyenler gelip alabilirler. Karşılığında gerekli fatura, fiş, evrakları teslim ediyoruz. Yöresel kıyafetlerimizi de aynı zamanda üretim yapıyoruz, dikim yapıyoruz. Bunlardan da satın alabilirler. Standımıza ziyaret ettiklerinde zaten her türlü açıklamayı yapıyoruz halkımıza. Amacımız Kütahya'mızın yöresel kıyafetlerini, yöresel el sanatlarını tanıtımını yapmak. Satıştan ziyade daha çok Kütahya'mızın tanıtımını yapma maksadındayız.
İlginin giderek artmasını talep ediyorsunuz değil mi?
Evet, her geçen, yani ilk gün olmasına rağmen çok güzel bir talep vardı. Bundan sonra daha güzel talepler olacağını Ramazan boyunca herkesin buraya gelerek hem konaklarımızın tarihi, mimari özelliklerini görmelerini, ziyaret etmelerini amacımız yani ulusal olarak da tüm Türkiye'de Kütahya'nın tanıtımını yapmak. Herkesi bekliyoruz.